Evet. Hepinize merhabalar. En son Battlefield 1 2025'te oynama videosundan sonra bir tane daha çekmek istedim. Biraz daha gameplay olsun diye. Şöyle bir nereden doğalım? Nerelerden doğalım? Uçak mı bekleyelim? Uçak da bekleyebiliriz. Şuradan doğsak gözü oynar mıyız? Şöyle doğdum. Şöyle bir baktım etrafıma. Oo. Direkt bize geldi. Dakika bir gol bir.
We have taken objective butter.
Bir tane uçağımız var. Şimdi iki tane var hatta. Şunu alalım diyecektim, alamadım. Birazcık biz de uçaklarla oynayalım.
Sighted! An enemy plane!
Şu C'ye doğru bir bakalım. Şurada var bir iki tane arkadaş.
Spotted a soldier.
Buradan geçtim. Yükseldim, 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 yükseldim. Şimdi tekrardan indim şuraya. Buraya attım bombamı. Tekrardan yükseldim, yükseldim, yükseldim. Şuradan döndüm. Bir iniş daha yapalım. C gidiyor. Şurada arkadaş.
Enemy soldier sighted!
Şu arkadaşı vuralım. Sonra şu arkadaş. Fazla boşuna attık onu. Yani ölmedi gibi düşündüm de. Şuradan bir tane daha sortu attık. Bir de AC'ye şöyle bir geçelim.
Watch out, a soldier!
Kötü. Çok kötü oldu. Arkamızda galiba, evet.
Look sharp! That soldier's one of theirs! Enemy nearby!
Ne yaptık sortunu? Bir daha.
Enemy sighted!
Arkadaşın arkasına geçen. Hiç vuramadık. Hiç vuramadık. Çok kötü bir şey yaptım. Çok kötü bir şey yaptım. İşe yarayacak mı bilmiyorum ama. Yukarı çıkmamız lazım. Yukarı çıkmamız lazım. Arkamızda bir tane uçak var. Umarım bize gelmez.
Galiba kaçtık. Zor da olsa kaçtık galiba.
Return to the combat area.
Biraz daha agresif olmayacak bir şekilde oynamam lazım.
I can see one of their soldiers.
Özellikle C tarafındaki o şu arkadaşı vuralım. As. Bu hiç olmadı. Avcı uçağı. Avcı uçağı F2'nin sıkması lazım. F2'nin sıkması lazım ona. Yok.
We have taken objective Charlie.
Hiç beklemiyordum. Oradan kurtulduk gibi düşünmüştüm ama olmadı. Şimdi
We have lost objective Duff.
biraz marksman oynayabiliriz. <clears throat> C'den doğalım. Dışarıdan bakalım. Şurada bir arkadaş var.
You see it? One of their soldiers. I'm looking right at an enemy soldier.
Muhammed sen de öl kardeşim. Oo. Müslüm Baba, Müslüm Baba.
Trial.
Bakalım var mı şuradan gelen? Şuraya geçersek biraz oynarız gibi geliyor. Burada kimse var mı?
We are winning.
Okey. Şurada bir arkadaş var. Burada. Yakın geçti. Onu atmayacağım daha fazla.
What are we doing, Sergeant?
Sighted! An enemy soldier!
Oh, moment. Son anda gördüm. <coughs>
Watch out, a soldier!
Q çok önemli arkadaşlar oyunda. Bakın full Q spamlıyorum.
I can see one of their soldiers. Careful, enemy soldier.
Full Q. Oo, karbon attım galiba. Evet, karbon attım galiba. Tam anlamadım ama karbon atmış olabilirim. Çok görünen bir olay değil. Vur kardeşim. Vur kardeşim. Oo, oo, oo. Evet. Böyle bir kaç dakikalık oldu? Bir çok sürmedi ama böyle bir 6 dakika 7 dakikalık bir oynanış oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.